Buradasın çünkü evrenin senin için sakladığı fısıltıları duymaya hazırsın. Bu mistik serüvende yerini almak, uyanış tohumlarını birlikte ekmek için abone olman ve düşüncelerini yorumlarda birer yıldız gibi parlatman bizim en büyük ilhamımız. Bu bilginin yayılmasına destek olmak istersen, bağış seçeneklerimizle yolculuğumuza güç katabilirsin. Arkanı yaslan, nefesini serbest bırak ve senin için hazırlanan o muazzam senaryonun ilk perdesini arala. Venüs, gökyüzünün o zarif ve estetik kraliçesi, kalplerimizin derinliklerinde atan o ritmik nabzın asıl mimarı, şimdi Kova burcunun o fütüristik, özgürlükçü ve devrimci topraklarına adım atmaya hazırlanıyor. Bu geçiş sadece bir gezegenin burç değiştirmesi değil, aynı zamanda kolektif bilinçaltımızda yıllardır uyuyan devasa bir enerji dalgasının uyanışıdır. 2026 yılının bu ilk ayında, 15 Ocak Perşembe günü itibarıyla gökyüzü bize şunu fısıldıyor. Aşk, bugüne kadar takip ettiğini sandığın tüm kuralları yıkmak üzere. Bu öyle bir değişim ki, duygusal dünyanda taş üstünde taş bırakmayacak ve sen bu sarsıntının, bu kutsal yıkımın sonuçlarını tahmin ettiğinden çok daha kısa bir süre içinde iliklerine kadar hissedeceksin. Venüs Kova burcuna süzüldüğünde ve bu enerji zirve noktasına ulaştığında, bizi son yıllarda hiç hissetmediğimiz bir şekilde adeta bir elektrik çarpması gibi sarsacak. Bu, bildiğin o yumuşak, nazik, pembe bulutların üzerindeki romantizm masallarından biri değil. Bu tam anlamıyla bir aşk devrimidir. Senin nasıl bağ kurduğunu, kiminle bağ kurduğunu ve en önemlisi birine neden çekildiğini temelinden sorgulatan, zihnindeki o duygusal devreleri yeniden programlayan türden bir enerji patlamasıdır. Ve bana inan, çünkü bu değişim sadece ikili ilişkilerinle sınırlı kalmayacak. Bu devasa frekans kayması istisnasız herkesi, toplumun her tabakasını ve ruhun her katmanını etkileyecek. Çok büyük bir şey geliyor ve insanların çoğu bu enerji tüm duygusal dünyalarını yeniden şekillendirene kadar aslında ne olduğunu tam olarak kavrayamayacaklar. Şu anki gökyüzü konumuna baktığımızda 15 Ocak 2026 tarihinde Ay'ın Yay burcundaki o iyimser ve genişlemeci yolculuğundan çıkıp Oğlak burcunun o disiplinli, inşa edici ve somutlaştırıcı enerjisine doğru süzüldüğünü görüyoruz. Bu, gökyüzünde çok kritik bir eşiktir. Ay Yay burcundayken içimizde uyanan o büyük vizyonlar, ben kimim ve aşkta neyi hak ediyorum soruları, Ay Oğlak burcuna geçtiğinde artık bir fantezi olmaktan çıkıp hayatımızda somut birer yapı taşına dönüşmeye başlar. Venüs'ün Kova burcundaki o özgür ruhlu duruşu, Ay'ın Oğlak'taki bu ciddiyetiyle birleştiğinde aslında özgürlüğün sadece kuralları yıkmak olmadığını, aynı zamanda kendi değerlerine sahip çıkmak ve bu değerler üzerine sarsılmaz bir gelecek inşa etmek olduğunu anlıyoruz.
Türkiye saatiyle akşam saatlerinde ayın Oğlak Burcu'na geçişi, duygularımızda bir tür yetişkinleşme evresini başlatacak. Artık sadece anlık heyecanların peşinden gitmek yetmeyecek. Ruhumuz, özgürlüğünü kısıtlamayan ama aynı zamanda ona bir kale gibi güven veren, vizyoner ve sarsılmaz bağların arayışına girecek. Bu süreçte Ayın Satürn'le yapacağı o vakur etkileşimler, duygusal dünyamızda neyin kalıcı, neyinse sadece bir illüzyon olduğunu bize acımasız ama şifalı bir dürüstlükle gösterecek. Venüs Kova burcuna yerleştiğinde bu enerji değişimi senin kişisel yörüngende hapsolup kalmaz. Bir nabız gibi tüm insanlığa, kolektif bilince yayılır. Birdenbire aşk, sadece iki kişi arasında yaşanan gizli ve özel bir deneyim olmaktan çıkar, kolektif bir harekete, toplumsal bir uyanışa dönüşür. İnsanlar farklı şekillerde önemsemeye, farklı şekillerde düşünmeye ve alışılagelmişin dışında seçimler yapmaya başlarlar. Toplumda şefkatin yükseldiğini, insanların ortak değerler etrafında birleştiğini, gerçek bağın neye benzediğine dair derin ve felsefi konuşmaların arttığını fark edeceksin. Topluluklara, ortak misyonlara ve tek bir ilişkiden çok daha büyük hissettiren o yüce ideallere doğru çekildiğini hissedeceksin. Çünkü Kova burcu sadece senin kalbini güncellemekle kalmaz, dünyanın kalbini, o devasa kolektif merkezi de bir üst sürüme yükseltir. Ancak burada kimsenin üzerinde durmadığı, halının altına süpürülen o büyük sır yatar. Bu kolektif yükseltme beraberinde ciddi bir bedel ve sorumluluk getirir. Bu süreç başladığında bu transitin tüm tonu değişir. Artık eski sen, eski aşk tanımlarınla bu yeni frekansta barınamazsın. Kovanın o soğuk ama berrak ışığı, ilişkilerindeki tüm bağımlılıkları, tüm o muhtaçlık enerjilerini yakıp kavurur. Eğer biriyle sadece yalnız kalmamak için berabersen, Venüs Kova sana o yalnızlığın asaletini öyle bir hatırlatır ki, sahte kalabalıklarda boğulmaktansa kendi zirvende tek başına durmayı tercih edersin. Venüs Kova burcunda ilerlerken havada farklı bir koku, farklı bir titreşim vardır. Bu, yalnızlığın nasıl hissedildiğini tamamen değiştiren bir frekanstır. Çoğu zaman yalnızlık, boşluk, izolasyon veya bir eksiklik gibi algılanır. Ancak bu transit altında yalnız olmak, hayatında ilk defa boşluk gibi hissettirmeyecek. Aksine bu durum inanılmaz derecede güçlü, kasıtlı ve onurlu hissettirecek. Sanki enerjin senin adına konuşmaya başlayacak. Medeni statün, sosyal statün veya kiminle el ele tutuştuğun önemini yitirecek. Bu geçiş sırasında bekar olan, kendi ayakları üzerinde duran, kendi enerjisiyle barışık ve iç dünyasında gerçek bir huzur yakalamış insanlar, başkalarının fark etmeden duramayacağı o sessiz ama derinden gelen manyetizmayı yaymaya başlayacaklar.
Kova enerjisi her zaman otantikliği, yani özgünlüğü ve gerçekliği büyütür. Ve sen kimseyi kovalamadığında, kimse için sahte bir performans sergilemediğinde veya birinin beklentilerine uymak için kendini şekilden şekile sokup ruhunu bükmediğinde, işte o zaman bu özgünlük inanılmaz derecede çekici bir hale gelir. Kendi merkezinde kimseye ihtiyaç duymadan duran birinden daha hızlı kimse başkalarını kendine çekemez. Bu süreçte insanların sana daha fazla dikkat ettiğini, beklenmedik anlarda sana ulaştıklarını veya sen hiçbir çaba sarf etmeden sadece senin varlığına, senin o dingin alanına çekildiklerini fark edebilirsin. Bunun sebebi bu transit altındaki yalnızlığın tek başınalık olarak değil, hizalanmışlık olarak okunmasıdır. Bu, kendi zamanlamana, kendi değerine ve kendi frekansına sana ait olmayan bağları zorlamayacak kadar güvendiğini gösterir. Öz sevgi, bu dönemde sadece sosyal medyada paylaşılan bir sevimli slogan olmaktan çıkar ve senin ruhsal yayın, evrene gönderdiğin o güçlü sinyal haline gelir. Bu sinyal gürültülü değildir, dramatik değildir ama sarsılmaz derecede istikrarlı ve nettir. Ve bu sinyal temiz olduğunda, kendiliğinden onunla rezone olan, o aynı frekansta titreşen insanları hayatına çeker. Kendinle ne kadar barışık olursan, yanlış insanların hayatına girmesi o kadar imkansız hale gelir. İşte bu yüzden ister beklediğin bir durum olsun, olmasın, bu yalnızlık ve içe dönüş dönemi, geçmişte razı olduğun o sığ kalıplardan çok daha anlamlı, çok daha derin bir şeyin sahnesini hazırlıyor. Çünkü bir sonraki adımda gelecek olan şey, sadece senin enerjinle eşleşmekle kalmayacak, onu bir üst seviyeye taşıyacak, seni onurlandıracak ve ruhunu genişletecek. Venüs'ün bu muazzam kova yolculuğu seni yalnızlığa itmek için burada değil. Seni daha önce almaya hazır olmadığın o çok daha yüksek, çok daha kutsal bir aşk versiyonunu görmen için burada. Kova burcu zihnindeki gürültüyü temizler. Üzerindeki toplumsal baskıyı, o görünmez prangaları söker atar. Geçmişinden, yetiştirilme tarzından veya eski yaralı ilişkilerinden taşıdığın o modası geçmiş beklentileri birer birer siler. Ve o berrak sessizlikte yeni bir şey yükselir. Dürüstlük.
Aşkın bir türlü yolunda gitmediğini, kalıcı olmadığını veya umduğu gibi görünmediğini hisseden herkes için bu transit, sarsıcı ama bir o kadar da özgürleştirici bir gerçeği beraberinde getiriyor. Belki de öyle olması gerekiyordu. Değersiz olduğun için değil, aksine beklediğin ve peşinden koştuğun o aşk, senin dönüştüğün o devasa ve muhteşem kişi için çok küçük olduğu için kapılar kapandı. Evren asla sevgiyi esirgemez. Evren sadece seni aslında hak ettiğin o yüce aşktan alıkoyacak, dikkatini dağıtacak ve enerjini sömürecek olanları senden uzaklaştırır.
Venüs Kova'da senin bireyselliğine, vizyonuna, bağımsızlığına ve en saf gerçeğine saygı duyan bir aşkı davet eder. Bu, yıllardır tekrarladığın o tanıdık, güvenli ama bir o kadar da ruhunu daraltan döngü değildir. Bu, seni konfor alanında tutan ama asla tatmin etmeyen o yarı ölü, sığ bağlar değildir. Bu, seni büyümeye zorlayan, daha büyük düşünmen için sana ilham veren ve geçmişteki seni değil, şu an adım attığın o yeni güçlü versiyonunu aynalayan bir aşktır. Ve bu işin en güzel yanı, bu aşkın sadece romantik bir partner şeklinde ortaya çıkmak zorunda olmamasıdır. Hayatına doğru insanların girmesi, etrafında seni besleyen doğru topluluğun oluşması veya nihayet kendine her zaman başkasından beklediğin o şefkatle ve saygıyla davranmaya başladığını fark etmen şeklinde tezahür edebilir. Sana doğru gelen sevgi daha farklı, daha parlak, daha temiz ve çok daha gerçektir. Ve bu sevgi sana asla tanıdık gelmeyecek. Çünkü daha önce hiç böyle sevilmedin. Tanıdık gelmeyecek ama doğru hissettirecek. Çünkü bu seferki gerçeğin ta kendisidir. Venüs Kova burcuna girerken insanların içinde inanılmaz bir değişim yaşanıyor. Bu yumuşaklık veya duygusallıkla gelmeyen, aksine keskin bir duygusal netlikle ortaya çıkan bir tür içsel voltaj artışıdır. Sanki içindeki bir spot ışığı aniden yanmış ve seni neyin tükettiğini, sana neyin gerçekten ilham verdiğini ve fark etmeden neyin açlığını çektiğini tüm çıplaklığıyla ortaya sermiştir. Kova burcu sana o bildiğin, pembe gözlüklü, yumuşak öz sevgiyi getirmez. O sana uyanmış öz sevgiyi getirir. Yani alışkanlıklarını, seçimlerini ve hatta kimliğini yeniden düşünmeni sağlayan o sarsıcı bilinci. Birçok insan sadece mutsuz oldukları için değil, içlerindeki bir şeyin artık genişlemeye, kabuğunu kırmaya hazır olduğu için kendilerini yeniden icat etme konusunda ani bir dürtü hissedecekler. Yeni bir tarz, yeni rutinler, sarsılmaz sınırlar ve dünyada var olmanın yepyeni yolları. Hepsi o kadar doğal, o kadar olması gerektiği gibi hissedecek ki sanki yıllardır bu anı bekliyormuşsun gibi gelecek. Diğerleri ise bir bağımsızlık patlaması yaşayabilir. Sanki yıllardır nefesini tutuyormuşsun da şimdi ilk kez gerçek oksijeni içine çekmenin ne demek olduğunu anlıyormuşsun gibi bir ferahlama hissi. Var olduğunu unuttuğun parçalarında, terk ettiğin eski tutkularında, ertelediğin büyük hayallerinle ve yol boyunca bir yerlerde düşürdüğün o özgüveninle yeniden bağ kurmak isteyebilirsin. Kova burcu bunların hepsini sana geri getirir. Çünkü senin, başkalarının senden aldığı parçalarla veya beklentilerin şekillendirdiği o kırıntılarla değil, bütünlüğünden hareket etmeni ister. İşte öz sevginin elektriklendiği nokta burasıdır.
Bu sadece günlük tutmak, banyo yapmak veya olumlamalar tekrarlamakla ilgili değildir. Bu tamamen enerji ile ilgilidir. Daha fazlasını istemekten dolayı özür dilemediğinde taşıdığın o frekansla ilgilidir. Sergilediğin o dik duruşla ilgilidir. Kimsenin onayına ihtiyaç duymadan kendi değerine nihayet güvendiğinde, öz sevgi o yumuşak halinden sıyrılıp inkar edilemez bir güce dönüştüğünde, işte o zaman hayatındaki her şey değişir. Venüs Kova'da seni o eski köhne duygusal otopilottan çıkaran bir öz saygı güncellemesidir. Seni geçmişin o modası geçmiş hikayelerine değil, geleceğine uygun seçimler yapmana iter. Ve bunu bu kadar güçlü kılan şey, yaptığın değişimlerin zorlama hissetmemesidir. Bunlar birer hizalanma gibi hisseder. Sanki hayatın her zaman olması gerektiği o kişiye nihayet yetişiyormuş gibi gelir. Bu bir dış görünüş değişimi değil, bu bir uyanıştır. Ve bu enerji bir kez yerleştiğinde, aşka yaklaşımın ve kabul etmeye razı olduğun şeyler bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Venüs Kova'ya girdiğinde ilişkiler de farklı davranmaya başlar. Enerji çoğu insanın alışık olduğundan çok daha keskin, çok daha özgür ve çok daha dürüst bir hal alır. Kova geleneğe bakıp "tamam ama neden?" diyen burçtur. Ve bu soru bile insanların farkında bile olmadan altında yaşadıkları o yılların rutinlerini, söylenmemiş kurallarını ve kalıplaşmış rollerini çözmeye yeter. Bu transit, asi bir aşk türünü beraberinde getirir. Kaotik veya umursamaz değil, aksine liberantik bir asilik. Sana ilişkilerin nasıl yürümesi gerektiğine dair öğretilen her şeyi sorgulaman için cesaret verir. Neden bu şekilde iletişim kuruyorsun? Neden belirli şeylere tahammül ediyorsun? Neden artık olduğun kişiyle eşleşmeyen kalıpları takip ediyorsun? Başkaldırı, sevgiyi bozmakla ilgili değildir. Sevgiyi küçük tutan, onu kafese kapatan şeyleri kırmakla ilgilidir. İlişkisi olan insanlar birdenbire daha fazla nefes alma alanına, daha fazla otantikliğe veya onları sessizce tüketen o rutinde köklü bir değişime ihtiyaç duyabilir. Ortaklığın içinde yeni sınırlar, yeni dinamikler veya daha fazla bireysellik talep edebilir. Bu bir şeylerin yanlış olduğu anlamına gelmez. Bu, ilişkinin evrimleşmeye, bir üst seviyeye geçmeye davet edildiği anlamına gelir. Bekar insanlarsa umutsuzluğun tam tersini hissederler. Onaylanma peşinde koşmak yerine kendi özgürlüklerine aşık olmaya başlarlar. Sadece birine sahip olmak için birini istemediklerini fark ederler. Vizyonlarıyla, değerleriyle ve gelecekleriyle alakalanan birini isterler. Ve ironik bir şekilde insanlar kovalamayı kovalamayı bıraktıklarında en manyetik hallerine bürünürler. Kova enerjisi boşluğu inanılmaz, özgüveni çekici ve bağımsızlığı büyüleyici kılar. Burada olan şey romantizmden çok daha büyüktür. Bu transit, aşk hayatının eski programlarla çalışan her parçasını ifşa eder. Seni korku yerine güçten, alışkanlık yerine öz varoluştan seçim yapmana zorlar. Sana sevginin sana uzatılan o hazır senaryoya benzemek zorunda olmadığını anlaman için baskı yapar.
Sevgi, nihayet yaşamaya hazır olduğun o gerçeğe benzeyebilir. Ve bunu kabul ettiğin an bir şeyler değişir. Sevgiyi geçmişe sığdırmayı bırakır ve onun seninle gelecekte buluşmasına izin verirsin. İşte burası romantizmin isyanla buluştuğu yerdir ve senin gerçek aşk hikayen başlar. Venüs Kova enerjisinin en belirgin özelliklerinden biri, işlerin ne kadar hızlı değiştiğidir. Bu enerji hızlıdır, elektriklidir, özür dilemeden doğrudan hareket eder ve neredeyse anlık hissedilen değişimler getirir. İnsanlar hayatına yıldırım gibi girerler. Parlak, beklenmedik ve görmezden gelinmesi imkansız. Ve aynı hızla bazı insanlar hiçbir uyarı vermeden ortadan kaybolabilirler. Kova savaş veya nazik hareket etmez, dürüstçe hareket eder ve gerçek nadiren izin beklemez. Bu transit sırasında bazı ruhlar anlık ruh tanıması dediğimiz o mucizevi durumu deneyimleyebilirler. Birini tanırsınız ve o garip, mesafeli tanışma aşaması sanki hiç yaşanmaz. Sanki enerjiniz zihninizden önce onu hatırlar. Sohbetler zahifsizce akar, eş zamanlılıklar anında kendini belli eder. Bağlantı hem tuhaf bir şekilde tanıdık hem de inanılmaz derecede anlamlı hisseder. Bu karşılaşmalar mantığı takip etmez, hizalanmayı takip eder. Bir şeyi hızlandırmak, bir şeyi uyandırmak veya yolunu tamamen yeniden belirlemek için ortaya çıkarlar.
Spektrumun diğer ucundaysa, Kova aynı zamanda ani ama amaçlı bitişleri de getirir. İnsanlar sana net bir açıklama yapmadan uzaklaşabilir. Araya mesafe koyabilir veya bir anda hayatından çıkabilirler. Ve bu canını yaksa bile, bu değişimin kişisel olmadığını anlaman uzun sürmez. Bu tamamen enerjiseldir. Bu transit, büyümeni geciktiren veya gerçek sevgi kapasiteni sınırlayan her şeyi hayatından söküp atar. Biri hızla gittiğinde bu genellikle evrenin kalbini daha büyük bir şey için hazır tutması gerektiği içindir. Bu dönem kaotik hissettirmek için tasarlanmıştır ama yıkıcı bir şekilde değil, temizleyici bir şekilde. Venüs Kova'da, geleceğin için tasarlanmış olanı geçmişine ait olandan ayıran kozmik bir filtredir. Hizalanmış olan bağlar bir gecede güçlenir. Hizalanmamış olanlarsa aynı hızla çözülür. Hayatından evrimleşerek çıkmaya çalışan şeye tutunmamalı, girmeye çalışan şeye de direnmemelisin. Kova enerjisi zamanlama, hız veya öngörülebilirlik kurallarına uymaz. O gerçeklik, hizalanma ve karmik hızlanma kurallarına uyar. Bu yüzden eğer önümüzdeki birkaç gün aşk hayatın hızlı çekimdeymiş gibi hissettiriyorsa, tam olarak olan şey budur. Evren parçaları yüksek hızla hareket ettiriyor, gerçekte yaşaman gereken o aşk hikayesinin önünde hiçbir engelin kalmadığından emin oluyor. Bu kaos kılığına girişmiş bir özgürleşmedir ve onu takip eden o berrak netlik her beklenmedik viraja değer.
Venüs Kova'da tüm aşk tezahürü yani manifest fikirlerini altüst eden bir mesaj getirir. Bu vizyon panolarını, umut etmeyi, dilemeyi veya birinin ortaya çıkmasını beklemeyi ödüllendiren bir transit değildir. Kova fantazilerle ilgilenmez. O frekansla ilgilenir. Ve bu, şu anda yapabileceğin en güçlü şeyin aşkı çağırmak değil, her zaman istediğin o aşkı doğal olarak kendine çeken o kişiye dönüşmek olduğu anlamına gelir. Çoğu insanın manifest konusunu yanlış anladığı yer burasıdır. İstemekle ilgili olduğunu sanırlar. Arzulamakla ilgili olduğunu sanırlar. Ama bir şeyi istemek sadece ona sahip olmadığını onaylar. Bir şeyi kovalamak onun senden kaçtığını teyit eder. Kova senin tamamen farklı bir duruştan hareket etmeni ister. Aşkın talep ettiğin bir şey değil, bizzat bünyende barındırdığın, somutlaştırdığın bir şey olduğu bir duruş. Aşkı özleyerek değil, sanki ona zaten layıkmışsın gibi yaşayarak tezahür ettirirsin. Bu transit sana taşıdığın enerjinin gerçek mıknatıs olduğunu fark ettirir. Kelimelerin değil, ritüellerin değil, olumlamaların değil, sadece enerjin. Kimse dinlemiyorken kendinle nasıl konuştuğun, korkudan değil, öz saygıdan dolayı seçtiğin o sınırlar, bireyselliğini yansıtan hobilerin, tutkuların ve yaşam tarzı seçimlerin, tüm bunlar senin auranın temelini oluşturur. Ve senin auran, hayatına kimin gireceğine karar veren o asıl otoritedir. Aşk zaten kimliğinin bir parçasıymış gibi yaşadığında, yani kendine, başkalarından beklediğin o sadakatle ve özenle davrandığında bir mucizevi bir şey olmaya başlar. Eksiklikten değil, doluluktan hareket etmeye başlarsın. Kırıntılarla yetinmeyi bırakırsın. Çünkü enin başında asla kırıntılarla hayatta kalmak için tasarlanmadığını anlarsın. Henüz gelmemiş bir bağlantı için mutluluğunu askıya almayı bırakırsın. Çünkü kendi başına bile aşk gibi hisseden bir hayat yaratmışsındır. Venüs Kova burcundayken bu bir süper güce dönüşür. Kendi evrimine ne kadar yatırım yaparsan o kadar manyetikleşirsin. Birini çekmek için değil, öz saygınla, özgünlüğünle, hayallerinle ve enerjinle hizalanan insanları doğal olarak çağıran bir frekans yayarsın. Eğer hala bu sözleri dinliyorsan sana tüm kalbimle teşekkür etmek istiyorum. Dikkatine ve enerjine gerçekten değer veriyorum. Bu enerji ortaya çıkarken kendine kendi ritminde hareket etme izni ver. Aşkı aceleye getirmene, onu deneyimlemene veya kontrol etmene gerek yok. Dramatik seçimler yapmana veya bir sonraki adımını aşırı düşünmene gerek yok. Sadece kalbinin dönüştüğün o yeni kişiye yerleşmesine izin ver. Geri kalan her şey buna göre hizalanacaktır. Ve önümüzdeki günler ne getirirse getirsin, şuna sımsıkı tutun. Hayatında muazzam güzellikte bir şeyler şekilleniyor. Henüz göremesen bile onun kendi temposunda gelmesine izin ver ve gerçekten iyi bir şeyin yolda olduğuna inanmaktan asla vazgeçme.
Evrenin o muazzam zekası senin için en doğru olanı en doğru tempoda hayatına getirmek için çalışıyor. Sen sadece kendi ışığını parlatmaya devam et. Çünkü o ışık doğru ruhlar için bir deniz feneri görevi görecektir.